Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol challenge yapacağız. Aslında böyle çok bir futbol challenge gibi olmasın ama şimdi bazı futbolcuların gollerini deneyeceğiz ve bazı çalım hareketleri göstereceğim sizlere. Bu arada bir havayı gösterebilir miyiz? Bir havaya gösterebilir miyiz? Evet. Arkadaşlar hava şu an çok sıcak şu an. Sizlerden Evet.
50 derece arkadaşlar.
<laughs> Evet, biraz da kuzenim konusu Yiğit de yanımda. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalın etiketini zaten Kayra koyar. Oradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kayra bir etiket koy. Yoksa öldürürüm.
Tamam koyalım. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar şimdi kanka bir topu alayım mı? Arkadaşlar top çok dandik böyle. Yani top yani 100 TL bir top aldım. Arkadaşlar normaldeki gerçek topumuz Euro 2024 futbol topu. Yani çok güzel ama hiç video çekeceğimiz hiç aklımıza gelmedi. O yüzden onu biz direktmen gittik yani. Biz direktmen halı sahaya geldik arkadaşlar. Ondan sonra aklımıza da şu geldi. Acaba biz bir video çeksek izlenir mi dedik.
İzlenir.
Değil mi? İşte biz de o yüzden video çekelim dedik. Evet şimdi ilk başta kimin golüyle başlayalım? İlk başta kimin golüyle başlayalım arkadaşlar? Arda Güler'in golüyle bir başlayalım mı?
Başlayalım.
Gel kanka. Evet şimdi Arda Güler'in golü herhalde buradan kanka değil mi?
Bakayım. Ben bir deneyebilir miyim ilk?
Tamam peki.
Arkadaşlar ben sağlam, benim videomda bir 90'a bir şutum var. Onu görmeniz lazım. Solla pek vuracağıma bir emin değil de Kayra bir şey.
Evet kanka.
En kötü bir direğe vurdum yani solla.
Evet. Kanka al kamerayı. Sana ben tekrardan şut izni vereceğim.
Tamam. 5 şut iznim var bu arada. 6'dı, 5 oldu. Neyse tamam. Kayra arkadaşımız vuracak. Ben artık konuşmuyorum çok. Söz Kayra'da.
Evet arkadaşlar. Şimdi Arda Güler'in şutunu bakalım. Evet arkadaşlar şimdi bir çekelim şöyle bir tam böyle bir 96 aslında.
Arkadaşlar 10-15 tane bir deneyeceğiz. Ama atlamalı değil yani. Tüm Kayra'nın şutlarını izleyeceksiniz. Gel.
Arkadaşlar kes bunu Yiğit, kes kes. Başlayacak ya.
Yo.
Arka o da teknik bir arıza oldu, o zaman baştan bir çekelim.
Yo. Vur.
Tamam çekelim. Şimdi
Arkadaşlar tabii zor ya, ikimiz de sağlak olduğumuz için biraz zorlanıyoruz bir açıkçası. Ben sağlak olduğu için sağlakla mesela 90'ı vururum. Kayra da öyle yani, şimdi çok zorlanacak sol ayağıyla. Biraz da sol ayağını geliştiriyor. Çekiyorum. Çok zor cidden.
Çok zor.
Yani gol zor değil açıkçası. Bak gol de zor ama sol ayak çok daha zor yani.
Ama
De ben biraz daha kaldırabiliyorum bir en kötü.
arkadaşlar ben genellikle sağla vurduğum için sola vurmaya hiç alışmadım.
Kayra senin hiç kaldıramıyorum. Kanka şurada, şurada.
Hep sağla vurduğum için arkadaşlar hiç sola vurmaya alışmamışım. Evet arkadaşlar, şimdi bu ikinci denemesi. Şimdi bir kere daha deneyelim.
4 oldu.
4 olacak tabii ki şimdi.
5 olacak.
5. 5 mi?
Ha, 5 olacak.
Arkadaşlar efsane. Efsane arkadaşlar. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevidir. Şimdi arkadaşlar dönüş 5. şutta attık. Şimdi 5. şutta attık arkadaşlar. Şimdi biraz daha 10'a tamamlayıp ondan sonra arkadaşlar şimdi 5'te attık. 5'te attık arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir şeyde de atacağız. Ona tamamlayıp ondan sonra Arda Güler'in Galler ağlarına attığı golü bir deneyeceğiz. Şöyle birkaç tane daha atalım.
Bu biraz Messi tarzı oldu.
Evet, bu biraz
Böyle sağ köşeler.
evet, Messi tarzı oldu arkadaşlar.
Yerden sert.
Tabii bu videoda arkadaşlar tabii bu videoda
Plastik top çok kolay açıkçası ya. Euro 2024 topumuz var. Bir onunla vuruyoruz. Görmeniz lazım. Aşırı zor. Bir onunla bir videosu gelecek. Söz, ben işe gittiğimde sizler için babamdan Euro 2024 orijinal isteyeceğim.
kanka biraz bana çevirir misin? Arkadaşlar şimdi bu 6 oldu. Arkadaşlar şimdi biraz daha bir 4 tane daha atıp arkadaşlar ve bu videoda Messi'nin şeyi de var. Messi'nin golü de var.
Messi'nin gol de varmış.
Messi'nin golünü atmaya çalışacağız.
Emegara top taca gitti.
Arkadaşlar tabi ara sıra böyle vuramamazlık olabiliyor. Şimdi bir üç tane daha deneyeyim. Bir bitirelim şu Arda Güler'in golünü.
Direkt çiğitten döndü. Topu göstereyim bu arada. He, bu topta benim kanalda çekilişi var. Aranızdan birine vereceğim değil mi Kayra?
Evet.
Ben dağıtıyorum bu topu. Kendi paramla aldım. Evet. Devam edeceğiz mi?
Ne?
Bu gol için devam edeceğiz mi yoksa?
Bir iki tane daha atalım, ondan sonra Arda Güler'in golüne geç.
Hı. Başladık. Gol müydü?
Değil.
Gol gibi geliyor bize. Ta ki top ormana gitmiş. Arkadaşlar ben böyle orman falan diyorum ama video komik olsun diye diyorum yani. Kayra'yı kötülemek bir amaçla asla değil. Yani söylemeyin ona Kayra kötü diye. Ben burada video içinde komiklik olsun diye diyorum. Yani siz aldanmayın. Kayra koş, video gidiyor.
Kuzen, bir tane kullanmak ister misin?
Hı. İsterim. Arkadaşlar bu arada Emmegar falan dediğime bakmayın. Videoda komiklik olsun diye diyorum. Kesinlikle dalga geçmek bir amaçla asla değil.
Evet. Ben de şuradan Yiğit'in oturduğu yere oturuyorum. Başla kanka. Aa, biraz.
Sağ ayağımla vurayım.
Kanka bir kere sağ ayağına değsin arkadaşlar. Ya da Yiğit, sen şimdi bu yerini bana ver kanka. Ben sana böyle Messi'nin golü. Arkadaşlar burada. Evet. Kaç hakkın kaldı? 3 hakkın kaldı kanka.
Ya kanka ben bir onu vurmadım ki.
Ha, tamam. Al. Evet arkadaşlar.
Diktim topu.
Şimdi arkadaşlar Arda Güler'in Gallen alana attığı golü de deneyeceğiz.
Deneyeceğiz.
Büyük ihtimal herkes hatırlıyordu o golü.
Kayra ben bir sağ ayağımla bir vurayım ya, ne olur.
Tamam.
Eyvallah. Teşekkür.
Önemli değil.
Arkadaşlar sağ ayağımla vuruyorum.
Tamam.
Nasıldı?
İyiydi. Ver şimdi.
Sonra son üç hakkını kaldı, bir onu.
Evet. Ver. Al çek.
Bir dakika dur dur.
Evet şimdi şöyle bir şöyle tam 90'a.
Şuraya mı geçeyim? Buradan 2x yapayım. Bekle.
Kameraman hazır.
Hazır.
Top çok güzel gitti. Bundan da bir 5 defa deneyelim arkadaşlar.
1x.
5 defa.
Bundan da 5 defa deneyeceğiz.
Evet. Şimdi 4 tane kaldı.
3x'e mi alayım tekrardan? Bekle, bekle.
Şimdi yüksek. Kanka atar mısın? Arkadaşlar şimdi önce bir gelişini atacağım. Gelişine. Çok güzel 96. Şimdi bir hafta şöyle sağ solu.
Bir dakika, bir dakika.
Evet. Şu kameraman hazır. Hakan tam böyle.
Kenan Yıldız.
Aynen tam böyle Kenan Yıldız.
Arkadaşlar bu arada bir abone olmayı da unutmayın. Like. Deneyeceğiz mi daha?
Bir kere daha deneyelim. Ondan sonra kimin golüne çekelim?
Sonra da bir Messi de ben vurayım.
Messi'de bir kere sen vur. Evet.
Tamamdır.
Bunlardan sadece bir tanesi ya. Atabildik mi?
Attık bence.
Bir tane.
Kayra top almaya gitti şimdi. Ha tamam geldi.
Evet şimdi Messi'nin gollerinden bir tane Yiğit çekmek istiyor. Arkasında Messi yazdığı için.
Bir Messi değil de bir Ronaldo vurayım.
Arka ama arkanda Messi yazıyor. Ronaldo şutunu çekmeye çalışıyor.
Ya oğlum Messi formasını giydim suç mu? Arkadaşlar Ronaldo vuruyorum. Bu arada Ronaldo Messi mi yorumlarda yazın.
Evet hadi. Evet.
Bence Messi.
Bence de Messi arkadaşlar. Oo iyi de çok iyi. Su. Evet şimdi kanka bir tane Messi'nin şöyle Inter Miami'de attığı inanılmaz bir frikik golünü deneyeceğiz.
Ben mi deneyim sen mi?
Kanka bir kere ben deneyeyim.
He bu arada benim iki vuruş hakkım daha var. Arkadaşlar Inter Miami deniyoruz. Hemen gel Kayra şuradan.
Şuradan değil mi? Messi'nin o Inter Miami'de attığı frikik golünü nereden de?
Şuradan mı?
Burada.
Şöyle aşırtma. Arka evet sol ayak. Bak bir gösterebilir miyim?
He sol ayak kanka anladım böyle.
Tamam. Böyle arkadaşlar. Vuruyor.
Bence tekte yani. De şura olması lazımdı. Hemen gösteriyorum. Şu köşe olması lazımdı.
Arkadaşlar şuradan şöyle bir gelişini atayım mı?
At. Direkt. Gel gel gel. Durduruyorum. Burada.
Kanka buraya değil mi?
Hı hı. Evet, bekleyelim. Tamamdır.
Biraz böyle yerden atmaya çalıştım.
Biraz kötü oldu bu. Tam böyle sağ 90'a doğru yolluyordu Messi. Son bir iki tane daha deneyeyim. Sonra Kayra çalım gösterecek. Son iki tane daha vur.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Like atın, like. Like.
Like istiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir Lionel Messi'yi inşallah attı golü atalım. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü. Evet, şimdi hatta çalıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir gökkuşağı çalımı atmaya çalışacağım.
Öğreteceğiz. Şimdi bize de öğretir misiniz? Ben de bir biliyorum da Kayra da bir sizlere bir öğretsin.
Evet arkadaşlar, sonra buradan böyle arkadaşımıza içeri doğru pas atıyoruz.
Bir evet arkadaşlar, Kayra topu bir alırken topun çekilişi tekrar ve benim kanalımda. Öncelikle beni 10 abone yapacağız. Sonra da topu dağıtacağım. Ve canlı yayında da kendimin şey yapacağım.
Evet, Yiğit bir ayağa kalkabilir miyiz?
Ben mi? Kanka böyle iyi.
Bir çalım yapacağız.
Arkadaşlar Kayra benim üzerine bir çalım deneyecek. Ben tabii ki de salacağım bir ama ya gerçek maçlarda herhalde bir oluyordur.
Evet.
Hemen Kayra'nın karşısına geçiyorum.
Evet, gökkuşağını yaptık.
Bakalım.
Arkadaşlar şimdi birinci adımımız bu.
Birinci adım olmuş.
Bunu yaptık. Top zaten buraya geliyor. Ondan sonra Yiğit. Zaten orada adam şöyle yapacak. Topu kapmak için. Evet. Ya da şöyle
Farklı bir çalım gösterelim bence de, değil mi Kayra?
Evet. Şöyle bir değişik bir çalım. Ay şöyle bir böyle bir bacak çalımı.
He tamam yap.
Gerçekten güzel oldu. Böyle yaptığınızda zaten rakibi otomatik olarak geçeceksiniz. Rakibi zaten şu anda otomatik olarak geçmiş. Ha, evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.